İyi günler arkadaşlar. Şimdi hamurlu ekmeği yapacağım. Bazlama ekmeği yani. Önce hamuru yoğurdum. Bir saat oldu. Bir saati geçti, çok olmuştur. Mayalandı. dokuz tanesini önce yaptım. dokuz on tanesini. Birazı kaldı. Hamur burada. Şimdi bunları, hamuru nasıl yoğurdum? Un, ılık su, maya, şeker ve tuz. Önce mayayla şekeri ıslatıyoruz ılık suyla. Bekliyor beş on dakika kabarıncaya kadar. Kabardıktan sonra şeker katınca daha çabuk ferment oluyor. Hemen kabarıyor. O yüzden şeker kullanıyoruz. Hamur kabarmaya başlayınca tuzunu da koyup yoğuruyoruz. Elimizle. Makine yok. Kulak memesi kıvamında biraz cıvık. Elime yapışmasın diye unlayıp bezü tutuyoruz. Ocağımızı da yaktık. Sacımızı koyduk ocağa. Külleme adeti eskiden sacı kül sürüyorlardı yakmasın diye. Şimdi çift saç kullanıyorum. Altında bir saç, onun üzerine kül sepiyorsun, üstüne bir saç daha koyuyorsun. Küllemeye gerek kalmıyor. Son hamurum da bitmek üzere. Bitti. Beş tane daha çıktı. Bunu pişirdikten sonra birazını buzluğa koyarsa bir hafta dayanır. İki kişiyiz biz. Bir hafta yeter bize.
Közüleri önceden yapınca daha kolay açıldığı için önceden yapıp bekletiyorum. Açmakta kolaylık oluyor. Hamuru elle açıyoruz böyle. Vura vura. Ocağımız da güzel yanıyor. Son bir tane kaldı. İşlem tamam. Önce yaptığımdan alıyorum. Sacın üzerine atıyorum. Sonra ikinci yaptığımı, sonra üçüncü yaptığımı pişirmeye başlıyoruz.
Üç tanesini sacın üzerine aldım. Dördüncüyü de tahtaya alıyorum. Oradakiler gibi pişirmeye devam. Isındırdım. Son ekmeğimi de alayım.
Gitme kızım. Gel gel. Son ekmeğimizi koyduk. Güzel kızarmış bu tarafı. Her tarafı aynı kızarması için çevirmeye devam ediyoruz.
Oo, süper. Çok güzel kabarıyor. Şimdi buna yeni çalkalanmış bir tereyağı olacak. Ortasını açacağım. Bir kaşık tereyağını dök koyacağım. Eriyecek. Oh ne güzel olur, mis. Eskiden annemler yaparken öyle yapardık biz. Tereyağı koyar, yerdik. Çok lezzetli olurdu. Şimdi yaşlandıkça artık tereyağı kısıtlamaya gidiyoruz. Kolesterol, tansiyon, şeker derken efendim öbür tarafa yolculuk hazır sayılır. Köye gelip doğal yaşamaya çalışıyoruz. Öbür tarafa çabuk gitmeyelim, hasta olmayalım diye. Hasta olup sünüre, sürünerek gitmektense dinç kalıp sağlıklı ölmek daha iyidir.
Oo. Dur kızım, düşme ya. Şu taraf az kızarmış. Bir haftalık ekmeklerimiz hazır. Son ekmeğimi de koydum ocağa. Evet. Son ekmeğimiz de pişti. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Ben iyice kızarmışım. Ocağın başında. Ekmeklerim de pişti. Sacım da güzel yanıyor. Fasulyelerim de orada kuruyor. Kuru fasulye yaptım yeşillerden. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.